O gayrimenkulü 5 tane danışman seçelim. Dördü satamaz, biri satabilir. Aynı yeri aynı fiyat.
Doğru.
Kesinlikle orada sizin alıcıya bıraktığınız intiba çok önemli.
Çok çok çok.
Orada size ilk önce güvenmesi lazım.
Evet, bugün Remax Hop'tan Barış Bey'leyiz. Hoş geldiniz Barış Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Çok iyiyim. Sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz.
Hoş geldiniz Barış. Sizi burada ağırlamaktan çok mutluyuz.
Hanım.
Şimdi tabii ki öncelikli olarak sizi tanımak istiyoruz. Barış Lüle kimdir? Sektöre nasıl başlamıştır? Merak edenler için anlatırsanız çok seviniriz.
Anlatayım ben size. Ben işletme mezunuyum. Asıl mesleğim benim sigortacılık. Uzun yıllar sigorta sektöründe çalıştım. Sigorta satmak aslında çok daha zor. Çünkü yani güvene dayalı bir iş. İşte bir sözleşme satıyorsunuz aslında. Bence gayrimenkul danışmanı çok daha avantajlı. Fiziki çünkü böyle bir sattığınız bir şey var. Görüyorsunuz, dokunuyorsunuz.
Tapunuz var.
Sektöre girme benim hikayem çok tuhaf. Ben işte bir ev kiralamak için bir emlakçıyla tanıştım. Ve bu emlakçı arkadaş beni çok sevdi. İşte ne iş yapıyorsun? Ben sigortacıyım. O zaman işte Grasshopper Broker'lıkta çalışmıştım ben. Daha sonra kendi iş yerimi açtım. Ya dedim bakın ben hani benim mesleğim bu falan. Çocuk ama benim peşimi bırakmadı. Yani abi ben seni çok sevdim. Mutlaka bu sektörde olman lazım. Böyle ısrarla beni sürekli aradı. Ondan sonra benim de bir işte ofisim var. Orada sigortada devam ediyorum işimde. Dedi ki ya dedi gel dedi bir dedi bizim dedi şeyimiz yani ofisimiz çok uygun dedi. İki işi birlikte idare edebilir misin falan diye böyle. Ya o kadar ısrar etti ki ama bana. Ya dedim deneyeyim. Hani gerçekten yani hiç aklımda yok benim gayrimenkul danışmanlığı.
Ne güzel, <laughs> iyi ki ısrar etmiş.
Sonra başladım ben. E, 2 günlük gayrimenkul danışmanıyım. İkinci gün ben çok gerçekten hani iyi bir projeden daire sattım. Next Level Çayyolu'ndan.
Aa, harika.
Sonra işte tabii komisyonlar falan alındı işte. Baktım böyle bir, bende böyle bir ampul yandı. Dedim ki kendi kendime Allah Allah ya dedim ne oluyor falan dedim yani. Ben yıllarımı vermişim işte. Zor bir meslek aslında sigortacılık dediğim gibi böyle bilgisayarın başından kalkamıyorsun. İşte konut sigortası yapmışsın. Adam işte lambası yanmıyor, prize basıyor. Onun için bile arıyor. Asistan firmayı yolluyorsun falan. İşte priz arızalı mesela. Yani çok böyle basit işte ya da çok küçük bir kaza yapmış uğraşıyoruz işte su bastı falan. Ya telefonu susmuyor. İşte büyük işlerde zaten daha zor. Hani çok zaman alıyor gerçekten.
Aynen.
Uzun bir süreç gerekiyor.
Maddiyat
Ben şimdi 2 günde Next Level Çayyolu'ndan daire satınca, tamam mı? Ben böyle bir uyandım.
Yalnız yani müthiş şans diyebilirim
Evet.
Evet ya.
Barış Bey, çünkü hem ikinci günde satmak hem de Next Level gibi güzel bir projeden satmak.
Kime sattım biliyor musunuz? Yani çok ünlü bir isim vermeyeceğim. İnşaat firmasının oğluna sattım.
Aa.
Çok ünlü ama hani söylesem ismini herkes bilir yani. Türkiye'nin %80'i bilir. Sonra ben kendi kendime dedim ki ya ne oluyor ya, ben hani böyle çalışıyorum işte yüksek tempoda, ama dedim ya 2 günde aldığım paraya bak falan. Sonra dedim ki ben bu işe devam edeyim ama iki iş zaten ona ben çok karşıyım. Mutlaka herkes tek bir işte
Evet.
Tek bir uzmanlık.
uzmanlaşmalı ve hani zamanının çoğunu gerçekten ona vermesi gerekiyor. Sonra ben gayrimenkul danışman olarak devam etmeye karar verdim.
Kapattınız sigorta şirketini.
Sigortayı falan <laughs> kapattım ya dedim.
Evet, kaç yıldır bu sektördesiniz Barış Bey?
Son 2 yılımı sayıyorum. Remax'te olduğum dönemi sayıyorum. Yani zaman kaybetmişim diye düşünüyorum. Geri kalan kısmı diyorum. Keşke daha önce Remax'te olsaydım. Hatta daha da ileriye gidip keşke çok daha önce gayrimenkul danışmanı olsaydım. Şu anda herhalde çok çok farklı yerlerde olurdum.
Barış Bey, bu 5 yıllık süreçte bir tecrübe paylaşımınız, bir komik anınız veya bir ilginç tatunuz var mı?
Çok var. İnanın çok var.
En özeli.
Mesela
Size anlatacağımız evet en güzeli. En
daha böyle işte çaylak dönemi derler yani NBA'de de bir çaylak dönemi olur herkesin şeyi, basketbolcuların.
Eyvallah.
Çaylak dönemindeyim böyle. Gözüme kestirdiğim yerleri fizik boyatıyorum ama hani böyle kendi oturduğum yerler, çevresi falan böyle. Bir gün işte Yaşamkent'te, Migros'ta yaşlı bir teyzem vardı. Ona yardım ettim. İşte poşetlerini taşıdım falan. Neyse bıraktım. İsim vermeyeceğim bu arada. Çünkü gerçekten çok benim için de özel kişiler, Türkiye için de özel kişiler. Yardım ettikten sonra aradan böyle belki bir ay falan geçti. Böyle sahibinden.com'da dolaşıyorum. Bir baktım benim yardım ettiğim kişi şey çıkmış.
Sahibinden ilan çıkıyor.
Sahibinden ilan çıkmış. Ondan sonra böyle düşündüm falan, ya arasam mı falan dedim acaba.
Aa.
Bir de şeyi de düşünüyorum. Ya işte yardım ettik de hemen karşılığında arıyor falan filan. Ya dedim ki ya Barış, hani sonuçta bu senin mesleğin
Menfaat.
Mesleğin.
yani, niye utanıyorsun falan. Aradım. Dediğim gibi isim vermeden gittim. İşte teyzeciğim nasılsın falan filan, hatırladın mı beni? Barış ben falan. Böyle böyle olmuş. Aa oğlum ne yapıyorsun falan. İyiyim, sen nasılsın falan. Ya dedim evinizi satıyormuşsunuz dedim. Gördüm dedim. Onun için aslında dedim rahatsız ettim sizi falan. Bir gün görüşelim mi falan. Dedi ki oğlum dedi ben çok ilgilenmiyorum. Hani benim adıma gözüküyor ama ilan dedi. İşte X eşim ilgileniyor aslında dedi. Ben sana onun telefonu vereyim de bir görüş dedi. Ondan sonra ama hiç tanımıyorum eşimi. Aradım. İsim vermeyeceğim. İşte merhaba nasılsınız beyefendi falan böyle konuştuk falan. Baktım o çok samimi. Ben de işte amca falan diye devam ediyorum böyle. İşte amcacığım bakın ben projenizi çok iyi biliyorum. Eviniz çok güzel. İşte kendi network'ümde de müşterilerim var. Hemen sunmak istiyorum. İşte acil alıcılarım var falan böyle konuştuk falan. Şey de bir adam böyle samimi olduğu kadar da
Ağır.
şey de bir adam, ağır da bir adam. Ondan sonra dedi ki sen dedi bu evi dedi kaç günde satarsın dedi. Ben dedim ki işte ismiyle hitap ediyorum ama samimiyetten dolayı bu arada üçüncü, dördüncü konuşmamız falan oldu. İşte arada şu dakika ara diyor, şu saat ara diyor, yarın ara diyor falan. Böyle gitgide samimiyet arttı. İşte o teyzemiz de biraz benden bahsetmiş falan derken eşi de biraz böyle bana sıcak bakıyor aslında. Ve konuştuktan sonra artık amcam amca böyle biz devam ediyoruz. Ama telefonda kavga bile ediyoruz. Dedi ki kaç günde satacaksın bu daireyi dedi. 15 gün dedi. Ya dedim oğlum dedim sen ne kadar çılgın çıktın ya dedi. 15 günde nasıl satacaksın sen bu daireyi dedi. Satacağım dedim ya. Ben satacağım. Ama dedim tam yetki istiyorum dedim. 15 gün tek ve tam yetki istiyorum dedim. Ondan sonra kavga dövüş. Aldım ben yetkiyi.
Aldım.
Ama görmedim. Hep o teyzeyle ben muhatabım. İşte onunla yaptık sözleşmeyi. Bu arada ama eşiyle muhatap oluyorum. Yani amcayla muhatap oluyorum. Sonra aradan birkaç saat geçti. Baktım hala ilandalar sahibinden.com'da. Aradım. Ya dedim biz sizinle konuştuk. Ne yaptık? Siz ne yapıyorsunuz? Bakın dedim tam yetki aldım. Lütfen dedim ilanınızı kaldırır mısınız artık falan. Ama böyle şey hararetli falan ben ona amca falan diyorum ama o bana bağırıyor. Ben ona işte alttan almıyorum falan böyle. Neyse en son ya dedi tamam dedi ya sen dedi ne cevap çıktın böyle dedi. Yani en çok seninle konuştum ya bugün telefonda falan dedim ama çok iyi bir mevkide birisi. Şöyle o dönem bu kadar mı söyleyeyim sadece isim vermeyeyim. Ya da yok sürpriz olsun. Vazgeçtim, söyleyeyim. En son söyleyeceğim.
Ya.
O ana yani öğrendiğim zamana getireceğim tam. Devam edeyim ben. Sonra 10 gün oldu tık yok. 13 gün oldu tık yok.
Ah, gitti.
2 gün kaldı.
14 gün oldu tık yok. 15. gün ben aradım. Ama gerçekten bir müşterim var. Ona da ulaşmak çok zor. İşte Türkiye'de tank modernizasyonları falan yapıyor. Fabrikası var. Azeri bir müşterim. Bu arada yine vatandaşlık için de çok uygun. Orası daire 6+1 çok güzel bir daire. İşte Besa Karina'da iyi bir proje. Sonra ben artık şansa kaderi 15. gün Şeyi, alıcıyı artık götürdüm.
Götürdüm.
Yani Allah'tan o gün zamanı varmış. Götürdüğümde şöyle bir şokla yaşadım ben. Şimdi o beyefendiyi amca diye sürekli konuştuğum kişiyi hiç görmedim ben. Ondan sonra müşterimle birlikte çıktım. Zile bastık. Kapıyı bir açtı. Karşımda Merkez Bankası Başkanı.
Gerçekten mi?
Aa,
<laughs> Şok.
Ben tabii amca falan gitti.
Kiminle muhatapmıştım?
Ben böyle işte nokta nokta bey falan nasılsınız? Bana diyor ki ne zaman bey olduk? Ne oldu diyor, amca mamca diyor, bağırıyordum, çağırıyordum falan diyor bana diyor. Ya dedim özür dilerim, niye söylemiyorsunuz? Söylemeye gerek yok falan dedi. Neyse dedi, hadi içeri gir dedi. Girdik işte çay kahve, evi gezdirdim falan. Derken çıktık. Ondan sonra eve bayıldılar. İşte ofise geçtim ben. O dediğim kişi tekrar beni arıyor, ev sahibi. Dedi Barış son günümüz. Ne yaptın? Dedim artık dedi hani ilanı falan kaldırdım. 15 günde doldu. Dedim benim mesai saatim 7'de bitiyor. Saat 3. Ben dedim daha 4 saatim var dedim.
daha 4 saatim var.
Ondan sonra ilanı kaldıramam dedim. Saat 7'de kaldıracağım ama dedim söz. Tamam dedik, kapattık telefonu. 10 dakika sonra
Alıcı aradım.
bakan kişi aradı, evet, alıcı aradı. Barış dedi ya dedi, biz dedi çok beğendik dedi. Dedim hemen kapora göndermeniz lazım. Çok acil dedim yani. 2 saatimiz var falan. Ondan sonra tabii ki ya dedi, hiç şey olur mu dedi, öyle şey gönderiyorum dedi. İyi de bir kapora gönderdi o zaman. Ben aradım tabii hemen ev sahibi amcamızı ama tabii artık amca demiyorum ben.
Evi sattım.
Amca yok. <laughs>
Hani dedi, sen dedi amcadan devam et falan dedi. Ondan sonra dedim bir IBAN rica edeceğim dedim. Nasıl yani? Ne yapacaksın IBAN dedi. Ya dedim Merkez Bankası'nın IBAN'ını istemiyorum ki dedim yani. Normal sizin IBAN'ınızı istiyorum. Hani evi satıyorum dedim. Şaka mı yapıyorsun falan. Yok ciddi, verin IBAN'ınızı gönder. İşte kaporayı gönder. Attırayım falan. Ondan sonra gönderdim. Hemen kapora da geldi. Sonra tekrar beni aradı. Ya dedi şaka yapmıyormuşsun sen, gayet ciddi misin? Ya dedim olur mu öyle şey, niye şaka yapayım dedim efendim dedim. Ha?
Efendim.
Ya ben böyle kuzu gibiyim ama. Sonra geldi ofisimize falan da geldi böyle işte korumalar falan. Bizim patrona diyor ki ya diyor sen diyor bu çocuğu var ya diyor bu ülkenin başına koyalım diyor. Yemin ederim diyor uçurur diyor burayı. Bunu diyor sakın kaybetme ya diyor falan. Şimdi işte artık başka bir yerde CEO olarak çalışıyor. Çok da seviyorum.
Çok güzel tüyolar verdiniz bize Barış Bey. <laughs> Güzel tecrübeler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz için de ekstra çok çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel, keyifli.
Çok keyifli.
Başarılar diliyorum. Yeni başlayanlara, sektörde olan tüm danışman
İnşallah.
Evet.
arkadaşlarıma.